Abrakadabra. Sihir gibi ama sadece bilim. Tek yapmanız gereken iyice temizlediğiniz bir şişe içine 200 mililitre damıtılmış su koymak. Sonra internetten oldukça ucuza temin edebileceğiniz 160 mililitre potasyum hidroksit ve 10 gram dekstroz yani üzüm şekerini ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ve sihirli kimyasal birazcık metilen mavisi. Şişeyi çalkalarsanız her şey maviye dönüyor ama biraz beklediğimizde mavi renk yok oluyor. Renksiz bu sıvıyı tekrar çalkalarsanız puf, yine masmavi oldu. Şişe içinde oksijen olduğu müddetçe rengi tekrar tekrar değiştirebiliyorsunuz. Metilen mavisi oksijenle tepkimeye girdiğinde mavi, dekstrozla tepkimeye girdiğinde şeffaf olan bir belirteç. Yani kimyada belirteçler sadece pH gibi asit değerini değil, redoks tepkimelerini görmek için de kullanılabiliyor. Ve bu deneyi farklı oranlarla tekrar ederek maviye dönüşme hızını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Sihirden farksız.